Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün HP G62'nin söküm, bakım, tamir ve temizliğini yapacağız. Bildiğiniz üzere bilgisayarlar her 6 ayda bir temizliğin yapılması gerekiyor. Böylelikle performans kaybının önüne geçilmiş olur. Bu bilgisayarımız da oldukça tozlanmış. Bunun için bilgisayarımızın komple sökümünü yapacağız. Hem ısınma problemini hem de oluşabilecek resetlemelere karşı söküm işlemini gerçekleştiriyorum. Termal macun sayesinde işlemcinin bulunduğu yeri tekrardan macunu değiştireceğim. Termal macun, yeni bir termal macun vurulması gerekiyor. Şu kısmı da açarsın. Son birkaç vidası kaldı. Şurada bataryasını da söküyoruz. Hard diski burada. Hard diski de yuvasından çıkarıyoruz. Bilgisayarların ömrü ortalama 7 yıldır ve bilgisayarlara her 3 ayda bir format atılması gerekir. Sık sık format atmak bilgisayarın işlemcisine zarar verebilir. Bu tür durumlarda sadece gerekli zamanlarda format atmanızı öneriyorum. Şurada da bulunan vidalarımızı söküyoruz. Şimdi kasayı açabilmek için klavyeyi çıkarmamız gerekiyor. Daha öncesinde bu tarafları biraz sökmüştüm. Şu baş kısmındaki pimi de çıkarırsak klavyemizi de çıkardık. Şurada ve şurada iki tane vidamız var. Bu vidaları hızlıca gevşetiyoruz. HP'nin bu serisinde baya bir vida çıkardık bilgisayarımızdan. Hala da çıkarmaya devam ediyoruz. Şu anda çıkarmış olduğumuz vidalarımız bunlar. Bunları güzel bir yere bırakıyoruz. Şimdi bilgisayarımızın arka tarafını söküme kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şuradan RAM'ini de sökelim. Çünkü RAM'le yapacağımız bir işlem yok burada. Şu anda bilgisayarımızı hemen hemen her şeyini söktük. Bu klavyenin bulunduğu alt kısmıdır zaten. Sadece şurasını da sökeceğiz. Bunun haricinde artık bilgisayarımız temizlik işlemine başlamış olacağız.
Şu anda bilgisayarımızı üst kapağını kaldırırken çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü burada bazı bağlantı noktaları var. Onları söktükten sonra kaldırıyoruz. İşte HP'mizin anakart bölmesi. Fanımız burada. İşlemcimiz de hemen bunun altında. Birazdan burayı sökeceğiz. Fanımızı da sökmüş olacağız ve fan temizliği termal macunla nokta koymuş olacağız bu işleme. Bakalım, şurada bir bağlantı noktası var. Onu söküyoruz. Şurada fanın bağlantı noktası var. Onu da sökme işlemini gerçekleştirdik. Şurada bir vidamız var. Şurada da aynı zamanda bir vidamız bulunuyor. Arkadaşlar şimdi anakartımızı çıkardık. Şurada ekran bağlantısına dikkat edin. Zarar gelmesin. Gördüğünüz üzere şurada fanı bulunduğu yer epey bir kirlenmiş ve kapanmış. Birazdan burayı temizleyeceğiz. Buraya da termal macun sürmüş olacağız. Hemen şurada bağlantılarını açalım. Termal macunumuz da yanımızda. İşlemcimize termal macunumuzu sürmüş olacağız. Fanın bulunduğu yeri sökmüş olacağız. Bir hususta çok dikkatli olmanız gerekiyor. Termal macunu sürerken termal macunun üzerinde sıvı oluşabilir. O sıvıyı almanız gerekiyor. Bir peçete yardımıyla bunu alabilirsiniz. Çünkü o sıvı sudur ve işlemciye, anakarta bulaşırsa anakartı yakabilir. Böylelikle bir bilgisayar çöp olur. Şurada bir bağlantı da olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, söktük ve şimdi temizliğini yapacağız. Şuraları görüyorsunuz. Aşırı derecede toz kapladığı için ve bilgisayarımızla soğutucunun hiçbir etkisi olmadığı için otomatik olarak kendini resetliyor. Kapanma moduna geçiyor. Böyle olunca da bilgisayar sürekli kapanıp açılıyor. Şuradan işlemciyi bir açalım. İşlemcimizin bir kontrolünü sağlayalım. Evet arkadaşlar, HP'nin işlemcisi ve ana beyni burada karşınızda gözüküyor. Şu kısımlara macun süreceğiz. Şu kısımlara macun süreceğiz ve tekrardan bulunduğu yere takmış olacağız.
Bir bez yardımıyla eski macunu güzel bir şekilde temizliyoruz. Arta kalan hiçbir macun kalmayacak şekilde yeni vuracağımız macunu çok iyi bir şekilde işlenmiş olmasını istiyorum. Bilgisayarımız bu sayede artık hem performans yönünden hem de ısınma yönünden büyük bir fark yaratmış olacak. Gördüğünüz üzere güzel bir şekilde temizledik. Şimdi termal macunumuzu sürüyoruz. Dediğim gibi termal macunda dikkat etmeniz gereken en önemli husus sıvının kalmamasına dikkat etmeniz. Şöyle termal macunumuzu sürdük. Çok fazla sürmenize gerek yok. Sadece üzerine güzel bir şekilde kapatması yeterli. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi açtık ve yıllardır fanı engelleyen kiri ve birazdan bunu biraz daha temizledikten sonra şu macun kısımlarının bulunduğu yeri de bir peçete yardımıyla güzelce temizledikten sonra takmamız gerekiyor. Şu anda işlemcimizi takıyoruz yerine. Çok hassas ve dikkatli bir şekilde takmamız gerekiyor. Çünkü çok iyi oturmuş olması lazım. Her bir bağlantı noktasının yerine iyice geçmiş olduğuna. Evet arkadaşlar, tüm bölgeleri çok iyi bir şekilde sabitledikten sonra son kez kontrolümüzü sağlayalım. Çünkü bu tür durumlarda boşluk kalması halinde ısınma daha fazla olur ve bilgisayar kendini resetler. Biz de onun için son kontrollerimizi yapıyoruz. Son vidalarımızı bir kez daha gözden geçiriyoruz. Çok iyi bir şekilde kapatıp kapatmadığını. Evet arkadaşlar, şimdi hem fanımızı temizledik hem termal macunumuzu sürdük. Şimdi bilgisayarımızı tekrar aynı şekilde toplayabiliriz. Başka bir işlemimiz kalmadı. Şimdi vidalarımızı artık takabiliriz ve bilgisayarımızı yavaş yavaş toplayabiliriz. Anakartın vidalarını taktık arkadaşlar. Şimdi klavye kapağını bırakıyoruz. Şurada, şurada ve şuralarda bağlantılar var. Bunları yerleştireceğiz. Sonrasında zaten işlemimiz tamamlanmış oluyor. Şu bağlantılarımızı taktık. Şimdi bilgisayarımızı kenarlarından hafifçe bastırıp Şimdi klavyesini yerleştiriyoruz.